Organize suç örgütü kurmaktan hakkında yakalama kararı çıkarılan Sedat Peker, yirmi bir Ağustos iki bin yirmide Antalya'da bir otelde öldürülen Lotu Quli lakaplı Azeri suç örgütü lideri Nadir Salifov hakkındaki söyledikleri yankı uyandırmıştı. Nadir Salifov sekiz Ekim iki bin on sekizde İstanbul polisinin operasyonuyla yakalanmıştı. Hakkında çok sayıda suçlama vardı. Ancak tutuklanmayarak deport edildi. Sedat Peker beşinci videosunda Nadir Salifov'un Türkiye'de gözaltına alınıp polis cinayetine karıştığı için deport edildiğini belirtirken, organize şubede bu kişinin deport tutanağında polis katili olduğu yönünde yazı var mı? Ayrıca böyle bir evrak organize şubede var mı demişti. Sedat Peker, Mehmet Ağar'ın onun serbest bırakılması için dönemin İstanbul Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan'ı aradığını şöyle öne sürmüştü. Organize şube polisini öldüren, resmi belge var. Bu adamı deportu kaldırıp Türkiye'ye getirdi. Derin devletimizin başı Mehmet Ağar'ı kastediyor. Niçin biliyor musunuz? Mübariz Mansimov'u öldürtmesi için. Mübariz yeri geri almaya çalışıyor ya. Vahşi Arman lakaplı Kazak suç örgütü lideri Arman Dikiy ve Azerbaycanlı mafya lideri Nadir Salifov'un kardeşi Namık Salifov tarafından yapılan geçtiğimiz yıl Alaattin Çakıcı'ya yaptığı ziyaretteki bir hediye dikkatleri çekmişti. Çakıcı'ya hediye edilen bu kaftan bu ziyaretten iki yıl önce de Sedat Peker'e hediye edilmişti. Peker kendi Facebook hesabından bu ziyareti böyle duyurmuştu. Kıymetli dostlarım, kardeş ülkemiz Kazakistan'ın gençlik liderlerinden Arman JUMAGELDIYEV ve kardeşleri şahsımı ziyarete geldiler. Kazak Türklerinin geleneğinde sultanlar tarafından giyilen bir kıyafeti şahsıma hediye ettiler. Kendilerine teşekkür ettikten sonra biz Türk İslam davasının neferliğine talibiz. Bize sultanlık değil, aslanlık yakışır kardeşim dedim. Arman kardeşim, Kazakistan, Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan, kısacası tüm Türk yurtlardaki gençlerin Barış Pınarı Harekatı'na katılmak için sadece işaret beklediklerini söyledi. Yüce Allah onlardan razı olsun. Bizler vallahi de billahi de Turan'ı kuracağız kardeşlerim. Gazeteci Bahadır Özgür, Çakıcı'ya kaftan giydirilirken çekilen fotoğrafın arka planındaki siyaset mafya iş adamı üçgenini gazete duvardaki köşesine taşımıştı. Özgür'ün yazısında dikkat çeken kısımlar şöyleydi. Uzun süredir sessizliğe bürünmüş Alaattin Çakıcı'yı geçen Mart ayında dikkat çekici birileri ziyaret etti. İkinci Abdülhamit ve Atatürk'ün yan yana asılı portrelerinin önünde ona çeşitli hediyeler sundular. Bir kaftan giydirdiler. Fotoğraf çektirip sosyal medyadan yayınladılar. Biri Azerbaycanlı, diğeri Kazakistanlı. Bu kişiler kimdi? Özel jetle gelip Çakıcı'nın huzuruna niye çıkmışlardı?
Bereketli bir suç harmanına bakıp duruyoruz aylardır. Oligarklarla emniyet ve yargı mensupları, uyuşturucu baronlarıyla iktidarın muteber isimleri aynı kadraja girip çıkıyor. İfşaatlar çoğu kimseyi heyecanlandırıyor kuşkusuz. Temizlik hayali kurdurtuyor. Oysa önümüze düşen suç parçalarının yargının veya toplumsal baskının ürünü olmadığını akıldan çıkartmamak lazım. Bir devlet krizinin içinde cereyan ediyor her şey. Çakıcı'nın kaftanlı fotoğrafı da hikayede önemli bir detayı temsil ediyor işte. Yalıkavak Marina'da çekilen Mehmet Ağar, Korkut Eken, Alaattin Çakıcı ve Engin Alan'ın yer aldığı fotoğrafla ilişkili bir detay. Çakıcı'nın solundaki kişi Namık Salifov'du. on dokuz Ağustos iki bin yirmi iki günü Antalya'da bir otelde koruması tarafından öldürülen sayısız cinayetin zanlısı Lotu Quli lakaplı Azerbaycanlı mafya lideri Nadir Salifov'un kardeşti. Tacın artık onun başında olduğu söyleniyor. Sedat Peker ürpertici bilgiler vermişti Quli hakkında. Edirne'deki bir çatışmada polisin öldürülmesinden sorumlu tutulduğu için Türkiye'ye girişinin yasaklandığını anlatmıştı. Bu adamın deportunu kaldırıp Türkiye'ye getirdi derin devletimizin başı. Niçin biliyor musunuz? Mansimov'u öldürmesi için. Aradı, ben dedi Türkiye'ye gidiyorum. Gitme dedim, orada yokum, sıkıntı yaşayabilirsin. Dedi ben güçlüyüm, Mehmet abiyle aram çok iyi. Gelelim Çakıcı'nın sağında oturan isme. Adı Arman Dikiy. O kaftanı iki yıl önce de Peker'e hediye etmişti. Instagram hesabından şu notla paylaşmıştı Peker. Kardeş ülke Kazakistan'ın gençlik liderlerinden Arman JUMAGELDIYEV ve arkadaşları beni ziyarete geldiler. Peker, Çakıcı ve niceleri daima suç dünyasıyla beraber anılmalarına rağmen nasıl ki siyasilerle rahatlıkla yan yana gelebiliyorsa, Boğaz'da kurşun ata ata yaptığı yat gezisinin görüntülerini çekinmeden yayınlayan Dikiy gibiler de ülkelerinde aynı saygın muameleyi görüyorlar. Çok kişiyle fotoğrafı var yani. Sorun da bu değil mi zaten? Suçun nerede bitip siyasetin nerede başladığının iyice karıştığı zamanları yaşıyoruz. Haliyle Türkiye'deki rejime bakarken gücün karanlık tarafını ihmal etmemek gerekiyor. Burada bazı somut olaylarla beraber çok çok küçük bir kesiti sunulan Avrasya suç ağında kadrajı biraz daha büyütelim öyleyse. Sevgili Kozmik Oda takipçileri, biliyorsunuz Kazakistan bu yılın başında çatışma haberleriyle gündeme gelmişti. Akaryakıt zammı protestoları çatışmalara dönüşmüş, sokaklara dökülen protestocular hükümet binalarını basıp ateşe vermişti. Gazeteci Erk Acarer, Peker'in de aktardığı biçimde olaylardaki gelişmeleri böyle analiz etmişti. Vahşi Arman lakaplı Kazak Arman'ın öyküsü bize Kazakistan'daki olayların iktidar tarafından anlatıldığı gibi olmadığı şüphesi veriyor. Ülke tam olarak mafyatik bir bataklıkta. Vahşi Arman, Lotu Quli lakaplı Nadir Salifov'un adamıydı. Sedat Peker, Guli'nin bir organize şube polisi öldürmesini anlatmıştı. Bu ağır suça rağmen Türkiye'ye giriş yasağı Mehmet Ağar'ın isteğiyle İçişleri tarafından kaldırıldı.
Polis katili Guli'nin Türkiye'ye getirilme nedeni Palmali Holding'in sahibi Mübariz Mansimov'u öldürmekti. Ağar'ın el koyduğu Yalıkavak Marina, Palmali'nin yani Mansimov'undu. Mansimov ortadan kaldırılırsa Ağar'ın başı hiçbir zaman ağrımayacaktı. Ama plan tutmadı. Quli Türkiye'ye gelir gelmez öldürüldü. Muhtemelen bir başka hesaplaşmaydı. Guli'nin en yakın adamı Vahşi Arman'a bu isim kurbanlarına uyguladığı mafyatik yöntemler nedeniyle verilmişti. Türkçüydü. Sedat Peker'e de kaftan giydirmişti. Sonra adeta bir devir teslim töreni yapıldı. Arman, Peker tasfiye olunca Alaattin Çakıcı'ya kaftan giydirdi. Vahşi Arman, Türkiye'deki ikinci Quli vakasıydı. Arman, Türkiye'de çok ağır suçlardan aranırken yurt dışına nasıl çıkmıştı? Onca suça rağmen Türkiye'ye gidip geliyordu. Çakıcı'ya kaftan giydirmek için de özel bir jetle Türkiye'ye gelmişti. Türkiye'deki bazı suçlara bakalım. Türkiye'de yaşayan eski arkadaşı Özbek Rövşen Zalakol'u, otuz sekiz yaşındaki Zalakol'u beş milyon dolar almak için kaçırıp ağır işkence yapmak. Erik Gafarov, kırk bir yaşındaki Erik Gafarov adlı Rus'u yine Türkiye'de kaçırdı. Aynı saiklerle işkence yaptılar. Yargıya intikal etti. Dosyalara geçti. Türkiye'nin nasıl uluslararası bir mafya imparatorluğuna dönüştüğünü görüyorsunuz. İstanbul mafya başkenti oldu. Arman elli senenin üzerindeki suçlardan aranırken pasaporttan geçti ve uçağa bindi. Son kareye gidelim. Olaylar ilginç bir noktaya evrildi. İç çatışmaların gündemindeki Kazakistan'da silah dağıtmakla suçlanıp orada tutuklandı. Türkiye'de bunca suç işleyen Kazak bir mafya üyesi konusunda Türkiye neden umursamazdı? Anlaşılan bir pazarlık vardı. Peki ondan ne istenmiş olabilirdi? Olaylar ilginç bir noktaya evrildi. Önce elini kolunu sallayarak Birleşik Arap Emirlikleri başkenti Dubai'ye gitti. Orada ne işi olduğu şimdilik bir kara delik. Fakat kara delik daha da büyüdü. Çünkü buradan Kazakistan'a geçti. Daha doğrusu iki Sadat elemanı tarafından geçirildi. Burada önemli başka noktalar da var. Sadat'ın Dubai'de cirit attığını görüyoruz. Kazakistan'da Sadat elemanlarının etkisini görüyoruz. Ama temel soru neden son olarak Kazakistan'a geçirildi? Arman'ın orada silah dağıtmak, kışkırtmak suçlarından yakalandığını yineleyelim. Öncelikle suç dosyası kabarık bir mafyanın Türkiye'den kaçırılarak Kazakistan'da bir savaş kışkırtıcısı olarak yakalanması uluslararası suç ve skandaldır. Türkiye başına bir dert daha aldı. Türkiye vitrinde başından beri Kazakistan'da yaşananlara karşı çıktı ve darbe ile ilişkilendirildi. Hatta buradan Türkiye'deki muhaliflere gözdağı verildi. Olaylarda Soros izi arandı. C H P, İYİ Parti, M H P, AK Parti Kazakistan'daki süreci kınadı. Yoksa bildiğimiz gibi değil miydi? AK Parti, M H P bir perdeleme mi yapmıştı? Peki Türkiye Kazakistan'a neden müdahil olmak istesin ki? Tersinden soralım. Neden müdahil olmak istemesin ki?
Üzerinde durduğumuz şüpheler, bölgeyi bilen, gücü elinde tutan, Türkiye'deki suçlarına rağmen pasaportuna damga vurulan Vahşi Arman'ın durumuyla örtüşüyor. Kesişen kümede ise başka bir isim daha vardı. Vahşi Arman'ın yakın dostu Kazakistan Milletvekili Ziyaettin İsmihanoğlu Kasanov. Kasanov ayrıca Dünya Ahıska Türklerinin başkanı. Kazakistan Almatı'da bir turizm işi yapıyor. Türkiye'den kredi çekti. yüz kırk milyon dolar karşılığı üç eski oteli teminat sundu. Türkiye Kazakistan konusunda sessiz. Soros'u suçladı. Yoksa Kazakistan Cumhur İttifakı'nın başarısız olduğu için sessizliğe gömüldüğü bir proje miydi? Şimdi Bosna'da ilginç gelişmeler yaşanıyor. Şimdi oraya dikkat. Hiçbir yerde bulamayacağınız haberler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.